Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elinizde kalmış varsa bu iplerden, daha önceden çeyiz için kullandığımız iplerdi bunlar. Bunlardan eğer elinizde kalmışsa onları kullanabileceğiniz bir çalışma yapacağım bugün sizlere. Yani ip değerlendirme projesi yapacağım. Ben size ufak bir model göstereceğim. Siz bunu isterseniz farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz bu iplerimiz ince. Onun için iki katlı olarak kullanacağım arkadaşlar ben bu ipimi. İki katlı hale getirerek kullanacağım. Onun için tığım da 1.30 milimetre, yani 14 numara tığ kullanacağım bu işlem için. Siz hangi tığı kullanmak isterseniz onu kullanabilirsiniz. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ipimizi iki katlı olarak aldık. Başlangıç halkamızı yaptık. Bir tane zincirimizi çekiyoruz başlayabilmek için. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincirimi yapıyorum. İlk zincirime batıyorum. Kaydırmalı ilmeğimi yapıyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Gözün içine batıyorum. 1, 2, 3 seferde çekiyorum. Tekrar üzerine alıyorum. 1, 2, 3 seferde çekiyorum. 2, 3 seferde. Şimdi 3 zincir yaptıktan sonra 4 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Üçlü trabzan bu şekilde. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. 2, 3 seferde çekiyorum. 3. Tekrar aynı şekilde 4, 5 tane yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. Yine 5 tane trabzanımı yapacağım buraya.
3 4 5 tane trabzanımı yaptım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bakın 1 2 3 tane gözümü tamamlamış oldum bu şekilde. Şimdi zincir çekeceğim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 tane. Şimdi burada 1 2 3 4 5 6 7 8.ye batıyorum. Kaydırmalı ilmek yapıyorum. Sonrakine batıyorum. 2, yine kaydırmalı ilmek. 3 4 tane kaydırmalı ilmek yapıyorum arkadaşlar. Sonra ipimi alttan geçiriyorum. Üzerine alıyorum. Deliğime batıp 1 2 3 seferde çekiyorum. Yine aynı şekilde 3. Şimdi toplam 4 tane gibi görünüyor. Bakayım 1 2 3 tane görünüyormuş. 4 5 tane arkadaşlar. Şimdi 5 taneyi tamamladım baştakiyle beraber. 5 tane oldu yine. Bakın. Şimdi 1 2 tane zincirimi çekiyorum. Motifimin ters tarafı burası. İçinden geçip bir tane sık iğne ile kapatıyorum. Sonra tekrar dönüyorum geriye doğru düz tarafa. Yine 1 2 tane zincirimi yapıyorum. Gözün içine batıp 5 tane trabzanımı çalışıyorum. 3 4 5 tane. Bakın şu şekilde eklemiş oldum. Şimdi yine 5 tane zincir. 1 2 3 4 5 tane üzerine alıyorum. Gözün içine batıp yine 5 tane trabzanımı yapıyorum.
3, 4, 5 tane. Şimdi bakın arkadaşlar, bu şekilde ikinci gözü, ikinci motifi diyeyim, yapmış oldum. Şimdi aynı bu şekilde şuradaki gibi başlayarak aynı bu şekilde istediğiniz kadar devam ettirebilirsiniz bunu. Yine 17 tane zincir çekeceğim. Şu işlemi, şu kısmı tekrar edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde 4 tane motifimi yaptım. 3 gözü, 3 kutucuğu tamamladım bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Yine 5 tane trabzanımı yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzanımı tamamladım bu şekilde. 1, 2 tane zincir yapıyorum. Boşluğa batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 zincir yapıyorum. Üzerine alıyorum. Yine buraya 5 tane trabzanım yapıyorum. Şu şekilde motiflerimi tamamlayarak gidiyorum arkadaşlar. Boşluklara 5'er tane sık trabzan, 2 zincir ve bağlantı yapacağım. Evet, şimdi tekrar devam ediyorum. Başa kadar geleceğim bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde başa kadar geldim ama motifimi bitirmedim. Şimdi yine şu ikinci motife başladığım gibi 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane zincirimi çekiyorum. 3, 6, 7, 8.'ye batıyorum. Kaydırmalı ilmeğimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane kaydırmalı ilmeğimi yapıyorum. Geçiyorum.
1 2 3 4 tane trabzanımı yapıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Bakın şimdi buradaki iki motifin arasına yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum. Yine bir tane sık iğne yapıyorum. 1 2 zincir çekip dönüyorum. Ve 5 tane trabzanımı yapıyorum buraya. 3 4 ve 5. Bakın şu şekilde bu kısma bağlamış oldum motifimi. Şimdi tekrar 17 tane zincirimi yapıyorum. 1 2 3 4 5, 7 8 9 10 11 13 14 15 16 17 3 6 7 8.'ye battım. Evet. Evet arkadaşlar, ilk kısmını yaptım yine motifimin. Sonra iki zincir çekiyorum. Bakın biraz önce birleştirdiğim yer var. İlk motifi birleştirdiğim yer var. Oraya batıyorum. Yine alttaki sık iğneye batıyorum. Bir sık iğne ile kapatıyorum. Ve bir iki tane zincirimi yapıp dönüyorum. 5 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Bakın ilk bağlantıyı yaptım burada. 4 tane bağlantım oldu. Şimdi 1 2 zincir yapıyorum. İkinci motifin son kısmına. Demin ilk başlangıç kısmına yaptım. Şimdi son kısmına bağlantımı yapıyorum. Ve 1 2 zincirimi yapıyorum. Yine gözün içine batarak 5 tane trabzanımı yapıyorum.
3, 4 ve 5 tane. Bakın bu şekilde ikinci motifimi de bağladım. Şimdi daha sonrakinde ilk önce buraya, sonra buraya. Yani bir tane başlangıç buraya, sonra buraya bağlayacak şekilde gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sırayı da bu şekilde yaptım. Tabii ince iple yapsam çok daha ince olacaktı bu motifler ama kalın iple daha güzel görünüyor. Şimdi alttaki sırada yaptığım gibi kapatarak gideceğim arkadaşlar. Aynı şu ikinci sırada yaptığım gibi dördüncü sırayı da aynı şekilde çalışacağım. Başa kadar geleceğim yine. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde motiflerimi tamamladım. Siz bu kısmı da istediğiniz kadar, bu kısmı da istediğiniz kadar devam ettirebilirsiniz. Şimdi bitirirken de arkadaşlar, şimdi şu sırayı bitirdiğimiz gibi bu kısmı da aynı şekilde bitiriyoruz. Yan tarafı. 2, 3, 5. 5 tane de trabzan yapacağım. 2, 3, 4, 5 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2 zincir yapıyorum. Ara boşluğa batıyorum. 1, 2 zincir. Şimdi şurada başlangıçtaki 3 tane zincirim vardı burada. Oraya batıyorum. Kaydırmalı ilmekle bitiriyorum. Bir zincir çekip kesiyorum buradan. Bu şekilde motifimi tamamlamış oluyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, siz bunu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Her yerde kullanabileceğiniz bir hem kolay hem de gösterişli bir model anlatmaya çalıştım sizler için arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız inşallah. Evet arkadaşlar, bir tane daha büyük bir model hazırladım sizler için. Bunu daha büyük modelle daha güzel görünüyor tabii ki. Farklı yerlerde kullanabileceğiniz bir model. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.